Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda değer yatırımı hakkında bilmeniz gereken her şeyi konuşacağız. Değer şirketleri nedir? Değer şirketleri nasıl tespit edilir? Değer şirketleri için hangi sektörlere odaklanmak gerekir? Değer şirketlerinin riskleri nelerdir? Portföyünüzün ne kadarını değer şirketlerine ayırmalısınız? Cevaplarını vereceğimiz bu soruların yanı sıra daha fazlasını da videomuzda bulacaksınız. Ayrıca değer şirketlerine ilişkin bir örnek vererek konunun daha iyi anlaşılmasını sağlayacağım. Yatırım dünyasında değer şirketleri istikrarlı kazanç potansiyelleriyle öne çıkarlar. Ancak bu kazançları yakalamak için doğru şirketlere odaklanmak, finansal göstergeleri doğru analiz etmek çok önemlidir. Haydi başlayalım.
Değer yatırımı nedir ve neden tercih edilir?
Değer yatırımı piyasa fiyatı düşük ancak gerçek değeri yüksek olan hisse senetlerinin bulunup yatırım yapılmasının stratejileştirilmesidir. Bu yaklaşımı benimseyen yatırımcılar fiyatın şirketin karlılık, varlıklar gibi temel değerlerine göre düşük kaldığını düşündükleri noktada alım yaparlar. Stratejinin temelinde piyasanın kısa vadede şirketin gerçek değerini göz ardı etse de zamanla bu farkın kapanacağının beklentisine dayanır. Değer şirketlerine yatırım yapmanın 4 temel nedeni vardır. Güçlü şirketlerdir, düzenli temettü öderler, düşük riskli firmalardır ve uzun vadede büyürler.
Değer şirketleri nasıl tespit edilir?
Bir şirketin değer şirketi olup olmadığını anlamak için aşağıda sayacağım kriterleri tespit etmeniz gerekmektedir. Bu kriterlerden en az 4'ünün sağlanması yeterli olacaktır. FK oranı sektör ortalamasının altında olmalı. PDDD oranı onun da sektör ortalamasının altında olmalı. Temettü düzenli ve yüksek olmalı. Finansal yapı krizlere dayanıklı olmalı, düşük borçluluk, yüksek öz kaynak ve istikrarlı nakit akışı olmalı. Kar ve gelir istikrarlı büyüyor olmalı. Problem yaşamalı. Şirketin yaşadığı sorun geçici ve çözülebilir olmalı. Örneğin bir sektör krizi veya geçici mali zorluklar sıklıkla gözlenen değer fırsatlarıdır. Stratejik hedefler. Şirketin yönetim ekibi deneyimli ve stratejik hedefleri net olan bir ekip olmalı. Şimdi isterseniz bu kriterleri daha iyi anlayabilmek için birkaç örnekle inceleyelim. Doğuş Otomotiv, otomotiv sektöründe faaliyet yürüten önemli bir firma. Şirketin 3 Ocak 2025 kapanış verilerine göre FK oranı 4.14 seviyesinde. Sektör ortalaması ise 7.34 oldu. FK kriterleri sağlıyor. Aynı dönemde PDDD oranı 0.84 olurken sektör ortalaması 2.78. PDDD kriterini de sağlıyor. Şirketin 2012 yılından bu yana 2 yıl hariç düzenli temettü ödediğini görüyoruz. Ayrıca BIST temettü 25 endeksinde de yer alıyor. Sonuçta temettü kriterlerini de sağlamış oluyor. Kaynakları içerisinde öz kaynaklarının oranı %62. Sağlam finansal yapı kriterlerini de sağlamış oldu. Son 4 yılda hem gelirini hem de karını düzenli bir şekilde büyüttü. Kar ve gelir büyütme kriterlerini de sağlıyor. 2024 9 aylık mali dönemde ise hem gelirini hem de karını düştüğünü açıkladı. Muhtemelen 2024 yılı sonunda da benzer bir durum yaşanacak.
Bunun nedeni ise sıkı para politikası nedeniyle otomotiv sektöründeki daralma. Bu problem ise geçici, yani geçici bir sorun kriterini de sağlamış oldu. Şirketin elektrikli araçlara yönelik şarj alanında büyüme niyeti daha dikkat çekici olmasını sağlamış oluyor. Elektrikli araçlara yönelik şarj üniteleri kuruyor. 27 ilde 335 soketi var. Yıl sonuna kadar 48 ilde 670 sokete ulaşacak. Şirketin araç şarj alanında stratejik bir hedefi gözleniyor. Stratejik hedef kriterlerini de sağlamış oldu. Doğuş Otomotiv'in fiyat dönemsel dalgalanmadan ötürü 17 Nisan 2024'te en yüksek 356.24 TL'yi görürken 3 Ocak 2025 günü 196.20 TL'den kapanış gerçekleştirdi. Fiyat bu süreçte %45 geriledi. Hissenin fiyatı Temmuz 2023 yani 1,5 yıl önceki seviyelerine gerilemiş oldu.
Değer yatırımı için hangi sektörler daha güvenlidir?
Değer yatırımı stratejisinde istikrarlı finans performansı sergileyen, yüksek nakit akışına sahip ve güçlü sektörlerde faaliyet gösteren şirketler tercih edilmelidir. Değer yatırımı her sektörden olabilir. Bununla birlikte 7 ideal sektörü sayabilirim size. Bankacılık, gıda ve hızlı tüketim sektörü, enerji ve kamu hizmetleri, sağlık ve ilaç, çimento ve inşaat malzemeleri, telekomünikasyon ve teknoloji, demir çelik ve temel sanayi.
Değer şirketlerinin riskleri nelerdir?
Değer şirketleri fiyatı gerçek değerinin altında olan ve bu nedenle uzun vadeli yatırım fırsatı sunduğu düşünülen şirketlerdir. Ancak bu tür şirketlere yatırım yapmak tamamen risksiz değildir. Değer şirketlerinin başlıca riskleri şunlardır. Yanlış değerleme riski, sektör riski, örneğin sektörün teknolojik gelişmeye ayak uyduramaması, düşük büyüme riski, yönetim kalitesi riski, örneğin zayıf yönetim geçici sorunları krize dönüştürebilir. Piyasa algısı sabır riski, çıkış beklenenden uzun sürerse sabırsızlar tahammül edemeyebilir. Temettünün kesilme riski, değer tuzağı riski. Bazı şirketlerin FK ve PDDD oranı düşük olduğu halde sorunludur ve değer şirketi değildir.
Portföyün ne kadarını değer şirketlerine ayırmalıyım?
Portföyünüzün ne kadarını değer şirketlerine ayırmanız gerektiğini, risk toleransınıza, yaşınıza ve yatırım sürenize, hedefinize, piyasa koşullarına göre değişim göstereceğini bilmeniz gerekir. Risk toleransınız yüksek ise portföyün %10'u ila %30'unu değer şirketlerine ayırabilirsiniz. Düşük ise portföyünüzün %50'si ile %70'ini değer şirketlerine ayırabilirsiniz. İkincisi yaşınız. Yaşınız genç ise portföyün %30'u ila 40'ını değer şirketlerine ayırabilirsiniz. İleri yaştaysanız portföyünüzün sadece %50-60'ını değer şirketlerine ayırmalısınız. Hedefiniz uzun vadeli büyüme ise portföyünüzün %40 ila 60'ını değer şirketlerine ayırabilirsiniz. Dengeli yaklaşım arıyorsanız portföyünüzün %20'si ila 30'unu değer şirketlerinde değerlendirebilirsiniz. Kısa vadeli hedefle hareket ediyorsanız ise portföyünüzün %10'u ila 30'unu değer şirketlerine ayırmanız daha mantıklı olacaktır. Genel ekonomi. Düşük faiz ortamında değer şirketleri daha cazip hale gelecektir. Bu halde oran artabilir. Örneğin %50, %70'e kadar çıkabilir.
Ekonomik kriz veya durgunluk ortamında değer şirketleri dayanıklı olabilir ancak toparlanma sürecinde büyüme şirketleri daha iyi bir performans gösterecektir. Tüm yukarıdaki koşulları göz önünde bulundurarak değer şirketlerine ayrılan oranı arttırabilir veya azaltabilirsiniz.
Risk toleransına göre portföydeki ideal değer şirketi oranı nedir?
Riskten kaçınan yatırımcılar için %50 ila %70, dengeli yaklaşımı benimseyenler için %20 ila 40, agresif yatırımcılar için %10 ila 30.
Değer yatırımını önemseyenler için örnek portföy çeşitlendirmesi ne olmalı?
Değer şirketlerine yatırım yaparken portföyün diğer bölümlerini temettü hisseleri, büyüme hisseleri ve tahvil, altın gibi alternatif yatırım araçları ile dengelemek önemlidir. Örneğin %40 değer şirketi, %30 büyüme şirketi, %20 temettü şirketleri, %10 altın, tahvil veya mevduat.
Değer hissesi alırken hangi göstergelere dikkat edilmeli?
Değer hisselerini takip ederken şirketin piyasa değerinin düşük olduğunu belirlemek gerekir. Bunun için bazı temel göstergelere bakmak gerekli. Bu göstergeler şirketin ucuz olup olmadığını ve gelecekte büyüme potansiyeli taşıyıp taşımadığını anlamamız için bize rehberlik eder. Bu göstergeler şunlardır. Fiyat kazanç oranı düşük olmalı, sektör ortalamasıyla da karşılaştırılmalı. Piyasa değeri defter değeri, birin altında olması fiyatın defter değerinden düşük olduğunu gösterir. Ancak çok düşük olması şirketin mali sıkıntılar yaşadığına dair bir işaret olabilir. Temettü verimi yüksek ve sürdürülebilir olmalı. Borç öz sermaye oranı düşük olmalı. Fiyat nakit akış oranı düşükse cazip demektir. Büyüme oranları gelir ve karının büyüdüğü gözlenmeli.
Değer yatırımı ile ilgili son sözünüz nedir?
Değerli şirketleri belirlemek için FK ve PDDD gibi oranlara, düzenli temettü ödemelerine, şirketin finansal yapısına ve büyüme potansiyeline dikkat etmek gerekir. Ayrıca değer şirketleri her sektörde olsa da daha ziyade bankacılık, enerji, teknoloji ve sanayi gibi sektörlerde daha güvenli seçenekler sunmaktadır. Değer yatırımı doğru analiz ve sabırla uzun vadede kazançlı bir stratejidir. Bu bilgileri yatırım kararlarınıza uyarlayarak bir adım öne geçebilirsiniz. Eğer videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi yatırımlar, bol kazançlar dilerim.